Depremin ikinci ve üçüncü aylarında çok hızlıca Çevre Şehircilik Bakanlığımız tarafından malumunuz olduğu üzere Gölbaşımızda sıvılaşmanın yüksek olduğu ve bu sıvılaşmadan kaynaklı zemin etütleri yapılmıştı. O zemin etütleri neticesinde Sayın Bakanımızın yapmış olduğu açıklamalarda özellikle ana asfaltımızın alt kısımları, yani kuzey taraflarına doğru, göle doğru kısımlarda sıvılaşmanın yüksek olduğu ve buraların imara kapatılması gerektiği yönünde bir fikir ortaya çıkmıştı. Yeni Mahalle, Yavuz Selim Mahallesi, Fatih Mahallesi, Kurugeçit Mahallesi, Cumhuriyet Mahallesi, Fatih Mahallesi, Asfalt Mahallesi, Mimar Sinan Mahallemizin bir kısmı, Yeni Kent Mahallemizin bir kısmı, Hürriyet Mahallemizin bir kısmı, yani şehrimizin tamamının dörtte üçü mevcut haliyle imara kapanacak demişlerdi. Ama şu andaki çalışmaların sonucunu bekleyeceğiz. Artık kapanacak kısımlar da olabilir veya tamamı açık olabilir veya kat yükseklikleri ortaya çıkar. Bununla ilgili çok detay bir çalışma şu anda yapılmakta. Herhalde tahmin edersek bir dört aylık bir süreçte imar durumumuz netleşecek gibi gözüküyor.
Gölbaşı ilçesinde mikro bölgeleme etüt çalışmalarına başlamış bulunuyoruz. Bugün itibariyle üçüncü kuyumuz yirmi iki buçuk metreyi geçmiş ve otuz metreye kadar devam edecektir. İlçe genelinde otuz tane sondaj kuyumuz bulunmakta. Bu işlem Gölbaşı'nın e, imar planına esas olmak üzere yapılacak. Tek yeniden yapılacak olan imar planına emsal teşkil etmesi amacıyla yapılan bir çalışma. Gölbaşı ilçemizin imar durumuna yönelik bir raporlama yapılacaktır.